Kişinin acıktığını, böyle bir alışkanlığa kaymaya neden olduğunu ve diğer etkenlerle birlikte bu öğün sayılarını azaltmaya başladık.
Evet.
Ee, ama yapılan son dönemlerde birçok araştırma yurt içi, yurt dışında e, açlığın özellikle nörolojik beyin rahatsızlıklarına, kronik rahatsızlıklara e, iyi geldiğiyle ilgili bulgular da var, araştırmalar da var.
Hı hı.
E, aralıklı orucun aynı şekilde e, kişinin metabolizmasının temizlenmesi, normal fonksiyonuna dönmesi, kendi yapması gereken işleri yapması için ona alan yaratmak, zaman yaratmakla ilgili bunların fayda sağladığını görmeye başladık.
Hı hı.
Çünkü sürekli yiyen kişi, düşünün yiyorsunuz, bütün metabolizma harekete geçiyor.
Hı hı.
Çünkü sindirimi var, emilimi var, süzmesi var, dönüştürülmesi var, boşaltım, hep bütün vücudumuzda metabolizma hareket halinde.
Evet. Boşaltım kısmına kadar sürekli bir faaliyet. Evet.
Dolayısıyla bir süre sonra vücut, bedenimiz, metabolizmamız sırf bizim yememiz, içmemizle uğraşır hale geliyor.
Vücut onarmaya vakit bulamıyor.
Onarmaya vakit bulamıyor, kendini yenilemeye vakit bulamıyor.
Hı hı.
Bütün enerjiyi buraya harcıyor. Dolayısıyla vücudumuzdaki bu yükü de azaltmak adına zaten toksik besleniyoruz.
Hı hı.
Zaten e, sağlıklı doğal gıda bulamıyoruz. E, bir de sürekli bunu yeme durumunda olduğunuzda e, şey gibi, fabrika işçileri mesai bırakmak gibi bir şey.
Maalesef.
Bir süre sonra onlardan nasıl verim alamazsanız vücudumuzda bir süre sonra fonksiyonlarını yerine getiremediği için görevli oldukları fonksiyonlarla ilgili hastalıklar başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim hastalık yaratan bütün hastalıklar beslenme, bağırsağa kilitlenir duruma geliyor. Ee, onun için aralıklı orucu bu anlamda ben e, öneriyorum.
Hı hı.
E, ama kişiye özel olmalı. Bütün beslenme kişiye özel olmalı.
Hı hı.
Fix bir beslenme ile herkesi aynı kalıba sokmak, e, aynı sonucu beklemek e, çok sağlıklı değil.
Hı hı.
E, kişinin hikayesine göre, ihtiyacına göre, sağlık problemine göre, şeker hastasıdır, hipoglisemisi vardır, yapmaması gerekiyordur, hamiledir, emziklidir, yapmaması gerekiyordur.
Tabii.
İşte tansiyon problemi vardır, başka pro- sağlık problemleri vardır. E, kişiye göre bu ayarlanabilir. Mutlak bu doğrudur, mutlak bu yanlıştır diye bir e, konu yok benim açımdan.
Hı hı.
Ben en azından öyle bakıyorum.
Diyetisyenimize danışmamız gerekiyor.
Diyetisyeninize danışıp diyetisyeniniz de sizin e, aneminizi alacak, hikayenizi alacak, ihtiyaçlarınızı belirleyecek, neyi yapıp yapamayacağınızı belirleyecek, son şekil verilecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkes her şeye uygun değildir. E, mutlak bu doğrudur, mutlak bu yanlıştır diye de bir şey yok. E, uygulanabilir olduktan sonra e, ben Şey yapmıyorum, yani tepki göstermiyorum.
Hı hı.
E, düşüncem budur.
Faydalı olduğunu düşünüyorsunuz.
Faydalı olduğunu düşünüyorum ama kişiye özel.
Evet. Hı hı. Tabii.
Yani bu çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bu faydalıdır dediğiniz zaman e, çok ciddi bir aslında şey yapıyorsunuz. Yani sanki herkes uygulayabiliyor, faydasını görür.
Evet, bir kamuoyuna hı hı, doğrudan bir etki.
Ben böyle bir yanılgı yaratmak istemiyorum. Bu kişiye özeldir. E, mutlaka bir diyetisyen eşliğinde yapılmalıdır. E, kişinin kendini tanıması gerekiyor. Diyetisyeninizin sizi tanıması gerekiyor.
Hı hı.
En son kararı diyetisyeniniz verir.
Çok doğru. Bunu internetten bulduğumuz bir diyet programı gibi yaklaşmamız gerekiyor.
Tabii yani bu, bu çok yanlış.
Hı hı.
E, artık gıdamız gerçekten ilacımız.
Hı hı.
Yani hangi doktorun şu hastalık için şu ilaç grubu